Hiç görmek istemeyip gördüğünüz bir şey oldu mu?
Annemle babama sevişirken gördüm demeyeyim ama bir sesler geliyordu. Annem kalktı böyle nefes nefese. Ne oldu kızım, ne istiyorsun? Dedim anne yok bir şey istemiyorum, ben çıkıyorum falan dedim.
Belli ki siz istiyorsunuz bir şeyler diye. Bir fantezini anlatır mısın?
Fantezim uçsuz bucaksız bir yerde. Ben ve Hollywood ünlüleri olacak. Böyle hepsi benim kölem olacak, öyle istiyorum.
Hangisine ne yaptırırdın?
Onun hakkında düşünmedim ama.
Bence düşündün ve şu an o düşündüğün şeyi düşündün söylenebilir mi diye. otuz birciye malzeme vermemek için söylemedin. Tanıyabilir miyiz sizi?
Selin ben.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ev hanımıyım.
Nerede?
Evimde.
Kalksın herkes, uyumasın hiç kimse, bayram bu zaman. Tek kalmasın hiç kimse, herkes öpüşsün bugün seyran.
Yalnız kalpler var önde. Güzel ve yalnız kalpler var.
on dakika müsaade edin.
Saçmalama, bu kadar edebi eserleri nasıl on dakikada yazabileceksin?
Alkın'ın gay olduğunu söyledim.
Kime sordun gay olduğunu?
Babama söyledik bizde kalabilsin diye.
Sizle mi yattı?
Yok, salonda yattı ama yine de gay olarak biliyor babam onu.
Baban yükseldi mi Alkın'a?
Babamın yükselme devri çoktan bitti bence.
Oo, babana şu an minnoş demen de prenses babaya selam yolluyoruz. Kendinizde en beğendiğiniz yeriniz?
Memelerim.
Nerede?
Alkın'ın fantezisi direkt olarak peçetelerle uğraşmak. Peçeteyle fantezi yapıyor.
otuz birci yani.
Evet.
Fantezini anlat be. Bir cinsel olması şart değil.
Fantezim yok.
Nasıl fantezin yok?
Önüme ne geliyorsa yaşıyorum yani.
Bak bu daha büyük bir fantazi gibi görünüyor. Fantezini anlat.
İremleri sevmiyorum. Böyle hiç İremlerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim.
İsim ırkçısı ilk defa görüyorum.
Dershanede bir tane arkadaşım var, sevgili yaptı. Bir gün sınıfa girdi böyle çok üzgün. Bir tane favori çiçekçim vardı. Oradan bana kocaman bir çiçek buketi yaptırmış. Tahmin edin kaç para? yedi bin beş yüz lira çiçeği.
Abi anlamadım, kız nasıl biliyor fiyatını? Hediye gelmemiş.
Hemen yakaladın oradan. Adem'i kimse kandıramaz. Hemen buraya yeni bir dövme yaptırıyorsun. Enayinin altına değilim yazıyorsun hemen.
Gittim, üç dakika sonra kapı deli gibi çalıyor. Aşağıda dedi Pamuk Prenseslerin yedi cücelerini gördüm dedi. Bir tanesini de aldım odaya attım dedi. üç dakika sonra otelden anons geldi. John bilmem ne diye bir adam kayıpmış. İşte adamın sonra eşkalini anlattı. Benim gözlerim böyle fal taşı gibi oldu. bir yirmi boyunda falan deyince odaya gittik, kapıyı böyle açar açmaz üstümüze zıpladı. Arkadaşım hala şey diyor, bak diyor sinirli cüce.
altı aylık ilişkimin sonunda kız arkadaşımın transseksüel olduğunu öğrendim.
Birine yanlışlıkla gönderdiğin en utanç verici mesaj.
Çok açık saçık bir mesaj yazmıştım.
Erotik.
Sevgilime atacağıma amcama gitti.
Fatoş'cum fantezini anlat bakalım.
Benim görünmez olmak, belli şeyleri görmek isterdim. Erkek arkadaşlarımın belli performansını falan görmeyi isterdim açıkçası. Sonra pişmanlık oluyor bazen.
Kandırıyorlar beni.
Ne yapıyorlar mesela?
Birini beğeniyorum. Bu kişi erkek oluyor.
Aa. Ya da altı ay sonra erkek olmadığını anlıyorsun. Ne iş yapıyorsun?
Makine teknikeriyim ben savunma sanayinde.
Ne yapıyorsun orada?
Sizi demirden imal edebilirim her atlarınızda.
Kanka ihtiyacım yok Allah aşkına. Zaten demiriz. Bir fantazini anlat bakalım.
Pavyona gitmeyi isteyen kızlar var ya, onlardan biriydim. Gittim, hayallerim yıkıldı.
Pavyona düşmek değil ama gitmek.
Yok hayır.
Pavyona gitmek isteyen kızlar var ya, kim? Sarı Tutku falan.
Bir tane çok aşık olduğum, çok yakışıklı bir delikanlı vardı. Bu aşık olduğum adamın da durumu çok kötü. Benden borç istedi. Ben de çok sevdiğim için ve evlilik vaadi olduğu için bütün paramı ona verdim. Kayseri'ye kampa gittim. yirmi gün, yirmi bir gün sevgilimi görmedim. Eve geldim, bir baktım ki benim sevgilim nişanlanmış.
Hem de Nagihan'ın parasıyla.
Hem de benim paramla.
Adama yuvasını yaptın yani.
Kediyi seven bir bayana şey yazmışım ben de. İşte insanın kedi olası geliyor gibi bir şey yazmışım.
Aa, aa, aa. Nereden peki bu ilham geldi?
Kediyi seviyordu. O anda bir şey yazma gereği duydum ve onu yazdım.
Kadın götünü kaşıyordu, insanın göt olası geliyor burada.